Kim bunları hapise atıyor? İsmail'in öz dayısı olan Yakup Bey. İsmail'in annesi Akkoyunların kızı, Uzun Hasan'ın kızı. İsmail'in babasını da dedesini de öldürenler yine Akkoyunlar. Şimdi neden böyle oluyor? O dönemde çünkü başa kim geçecek, bey kim olacak, saltanat kimin elinde olacak diye aile içerisinde de her ne kadar dayı yeğen olsalar da böyle husumetler oluyor ve bunlar savaşa dönüşüyor. Ve Haydar'ı öldüren Akkoyunlar Haydar'ın çocuklarını İsmail'i, Ali'yi, İbrahim'i ve annesi Halime Begüm'ü zindana atıyorlar. Yani zindana atan kişi de Halime Begüm'ün kardeşi olan Yakup Bey. Akkoyunların prensi o dönem ya da başına geçen adam, öyle değil, beyi. Tabi sonradan Yakup Bey öldükten sonra Rüstem Bey başa gelince öldürülen Haydar'ın çocuklarını hapisten çıkartıyor. Diyor ki bunları diyor çıkarayım, yarın öbür gün bunları ben kendi şeyime, siyasetime kullanabilirim diye. Ama ne hikmetse İsmail'in iki kardeşi ölüyor. İsmail kurtuluyor. İsmail kurtuluyor ve İsmail'i dervişler saklıyor. Nerede saklıyorlar İsmail'i? Erdebil'de değil, ataların olduğu köye götürüyorlar, Lahican'a. Dedim ya, Kuzey İran'da yemyeşil bir köy var. İranlıların Gilan bölgesinin gelini dedikleri köy. Yani İsmail'in, Cüneyt'in, Haydar'ın, Safi Abdi'nin ataların olduğu köy Lahican. İsmail'i oraya götürüyorlar ve orada saklıyor dervişler. Saklıyor ve Akkoyunlar geliyor, köyü basıyorlar. Bize İsmail'i verin, biliyoruz İsmail burada. Küçük çocuk tabii daha o zaman. Dervişler diyor İsmail burada değil. Ve dervişleri yemine vuruyorlar. Gelen Akkoyunlar ve bütün dervişler yemin ediyor. Daha önceden götürüp İsmail'i ağaçlarda saklamışlar. Bu rivayet hala İran'da da anlatılıyor. İşte Anadolu'nun bazı köylerinde de anlatılıyor bu. Dervişler daha önceden İsmail'i ağacın üstünde saklıyor. Neden? Çünkü Akkoyunlu askerleri geldiğinde hepsi yemin ediyorlar ki İsmail Lahican topraklarında değildir diyorlar. Dervişlerin bu yeminine de Akkoyunlular inanıyor tabii ve gidiyorlar. Yani yeminde bir şey yok değil mi? Çünkü toprağında değil, ağacın üstünde İsmail ve böylece İsmail kurtuluyor ve dervişler onu eğitiyorlar ve büyütüyorlar. İsmail sonradan işte bin beş yüz, bin beş yüz yılında, kendisi o zaman on üç yaşında daha, Erzincan'ın doğusuna geliyor. Erzincan'ın doğusunda Tercan ilçesi var, Tercan kazası var. Orada Sarıkaya diye bir köy var. O Sarıkaya köyünün yaylasına geliyor ve orada bir kongre yapıyor. Erzincan'ın Sarıkaya yaylasında yaptığı kongrede kendi babasının ve onun da babasının olan müritleri işte sadece Kuzey İran'da değil, Anadolu topraklarında da var, Rum diyarında ve onları topluyor, onlarla bir kongre yapıyor. Bu kongrede birbirlerini destekleyeceklerine, destekleyeceklerine dair yemin ediyorlar ve birlikte hareket ediyorlar. Hareket ettikleri kuvvetler kimler? İlk etapta onlara kötülük yapan Akkoyunlar, bir de bazı Kızılbaşlar Osmanlı Devleti'nden razı değil. Osmanlı Devleti'nden, Osmanlı Devleti ile siyasi müşküller yaşıyorlardı. Şimdi bu haritada görüyoruz Osmanlı'yı. Tabii Osmanlı beylik olarak bin iki yüz doksan dokuz yılında kuruldu. Çok koyu yeşil olan yer var. İşte Bursa Eskişehir bölgesi İznik'te kuruldu Osmanlı. iki yüz sene sonra işte biraz daha yani bunun kadar değil de biraz daha koyu olan, orta koyu olan yeşil olan bölgeyi ele geçirdi Osmanlı. Ve Osmanlı Sivas'ın doğusundan hiç ilgilenmiyordu. Osmanlı aslında batıya doğru açılmak istiyordu. Avrupa'yı ele geçirmek istiyordu. Sivas'ın doğusunda zaten beylikler vardı. Akkoyunlu Beyliği, işte Karakoyunlu Beyliği. Bir beylik öbür beyliğe karşı savaşıyordu. Daha önceden de savaşlar olmuştu. Osmanlı daha çok verimli topraklı olan Balkan'a doğru açılmak istiyordu o dönemde. Ee, ve yani şeyin bilincinde değildi. Doğuda neler olabilecek diye. Oradaki siyasi boşluk neler getirecek onu hiç düşünemiyorlardı. Ve İsmail bin beş yüz yılında Tercan'da yaptığı kongreden sonra hemen bir sene sonra gidiyor İran'da Tebriz kenti var. Bugün de var o şehir. Tebriz, Tebriz kentini ele geçiriyor. Akkoyunların başkenti ve İsmail bin beş yüz bir yılında kendisi on dört yaşında orada Akkoyunların saltanatını bitiriyor. Hem babasının hem dedesinin öcünü alıyor. Hem de on dört yaşında orada tahta geçiyor ve bir ünvan alıyor. Hangi ünvanı alıyor? Şah ünvanını alıyor. on dört yaşındaki İsmail oluyor Şah İsmail. Ve orada artık bir siyasi kariyer başlıyor. İsmail on dört yaşında babasının ve dedesinin düşmanlarını öldürdü. Bir saltanat kurdu. Saltanatın ismi de Safevi Hanedanlığı. Kendinden iki yüz sene önce yaşayan atası, bin iki yüz elli ikide doğup bin üç yüz otuz dörtte vefat eden Safi Addin Erdebil'in ismini alıyor.
Ve böylece işte görüyorsunuz bu haritada işte Hazar Denizi'nden Sivas Erzincan'a kadar olan o bölgede Kızılbaşlık isminden Safevi Devleti'ni kuruyor. İnanç Kızılbaşlık, hanedanlık Safevi Hanedanlığı ve kısa dönemde bütün İran'ı ele geçiriyor. Böylece kısa dönemde bütün İran'ı ele geçiriyor. Yani İran, bugünkü İran'ı sadece bir ülke olarak düşünmeyelim.
Görüyor musun?
Yani sadece siyasi bir birim değil. İran aynı zamanda bir kültür coğrafyası. Yani bin yıllardan beridir İranlılar bu bölgede yaşıyor. Her ne kadar küçüldü ve büyüdüse bu ülke, o halklar orada kaldı ve İsmail'in döneminde İran küçük küçük bölgelere parçalanmıştı. Ama İsmail küçük dönemde bütün bu bölgeleri yine birleştiriyor. Tabii inanç olarak kuzeyde Kızılbaşlar yaşıyor. İnanç olarak. Yani İran'ın o zaman güneyine gitsek herhalde daha çok Sünnilik hakim. O dönemde bile Sünnilik hakim, Şiilik değil, onu sonradan oluşan bir olay. Ama İsmail siyasi başarısıyla bütün İran'ı ele geçiriyor ve bu Osmanlı'yı korkutuyor tabii. İsmail bin beş yüz bir yılında devleti kuruyor ve İran'ı ele geçiriyor ve bu haritada görüyoruz. Demen ne demiştim? Osmanlı Sivas'ın doğusundan hiç ilgilenmiyordu. Ama o boşluğu İsmail kullandı, siyasi boşluğu ve orayı birleştirdi ve, ve Osmanlı korktu. Yarın öbür gün bu bizim ülkemizi de ele geçirmek isteyecek diye Balkan'da olan bütün askeriyesini bu sefer doğuya yönlendirdi. Daha önceden de zaten Anadolu diyarında oradaki Kızılbaşlarla bir sürü siyasi krizler yaşamıştı Osmanlı Hanedanlığı. Ve sonradan İsmail'le birlikte bin beş yüz bir yılında bunlar savaşa giriyor. Çaldıran Savaşı'na. Çaldıran Savaşı'nı Osmanlı kazanıyor ve bu haritada gördüğümüz işte Sivas'a kadar da olan sınırını bu sefer Tebriz'e doğru, doğuya doğru uzatıyor.
Kardeş.
Aynen oraya kadar uzatıyor ve o bölgeleri ele geçiriyor. Şah İsmail geriye çekiliyor. Sonradan bin beş yüz yirmi dört yılında, yani Çaldıran Savaşı'ndan on sene sonra kendisi vefat ediyor.
Görüyor.
İsmail'in oğlu Tahmasp başa geliyor. Ve Tahmasp'tan sonra kendi oğlu Abbas, Şah Abbas, birinci Şah Abbas başa geliyor. İsmail'in öz torunu. O İran'da Kızılbaşlığı yasaklıyor. Niye yasaklıyor? Tahtından korkuyor. Bu Kızılbaşlar devletten, pastadan pay istiyorlar. Yarın öbür gün beni de tahttan indirirler diye.
Onları yasaklıyor ve başkenti de Tebriz'den biraz daha doğuya, İsfahan'a götürüyor. Şehri kuran, yaptıran Şah Abbas'ın kendisi ve bugün İran'da neredeyse Kızılbaşlar yok. Sadece küçük küçük gruplar var dağlarda yaşayan. Kızılbaşların torunları olan Yaresanlar, Ehli Haklar, Kakailer, bunlar o gelenekleri sürdürüyor. Büyük bir kısmı da işte bugün e, Türkiye'de yaşayan e, Alevi isminle e, bugün kalan grup. İlginç olan aslında İsmail'in kişiliği. İsmail bir yandan bir şah unvanını alıyor. Tabi İsmail'in dönemine gittiğimizde İslamiyet'in hakim olduğu bir bölgeye gidiyoruz ve o dönemde e, e, halife, sultan, işte bildiğimiz Arap İslam e, ünvanları ön planda. E, şah kavramı çok eski bir kavram. Eski İran e, şahlarının kullandığı bir kavram. Bu neredeyse yok olmuştu o dönemde. Ama İsmail işte İslamiyet'ten önce olan şah kavramını yine canlandırıyor. Revitalize ediyor. Revitalize ediyor ve e, kendini Şah İsmail olarak adlandırıyor. Şimdi eski İran şahlarına baktığımızda orada bir tanrı kral vardı. Yani hem kral hem tanrı kendisi. İnsanlar ona dua ediyordu. Şimdi İsmail'de de yine bu paralelliği görüyoruz. Ve İsmail'in bir ünvanı da Hatayi. Hatayi. Deyişlerinde kullandığı mahlas Hatayi. Çok ilginç bir mahlas bu ayrıca. Biraz sonra soru cevap bölümünde değinebiliriz neden Hatayi ismini alıyor. Ve İsmail deyiş yazmaya başlıyor. Ve bu deyişte babasından öğrendiği inanç, babası nereden almıştı bu inancı? Kendi babası Cüneyd'den. Cüneyd de on iki sene Anadolu diyarında kalmıştı ve oradaki halk geleneklerini, inancını getirdi şeye tabii Erdebil'e. Ama şunu bilmemiz gerekiyor, inanç her ne kadar Anadolu'dan olsa da siyasi güç Erdebil'den doğduğu için Erdebil belirledi ve şekillendirdi bu inancı. Ve İsmail deyişlerinde Kızılbaşlık ya da o dönemin Azeri Türkçesinde Gazelbaş, Gazelbaşlık, Gazelbaşlık dediği inancı anlatıyor. Ve o deyişlerinde İşte Kızılbaşların dünya bakışını, işte onların Tanrı anlayışını, onların ritüellerini anlatıyor. Ve bir sürü deyişler yazıyor. Sadece deyişleri yazmıyor. Aynı zamanda işte bugün bildiğimiz Kırklar Cemi, biliyorsunuz onun bir mitolojisi var. Onu yine yazan, şekillendiren Şah İsmail Hatayi. Ama bu Kırklar hikayesi Anadolu'dan gelen Kırkların hikayesidir demiyor. Onu Muhammed'e, Ali'ye bağlıyor. Ve kendisini de Muhammed Ali'nin bir reenkarnasyonu olarak gösteriyor. Bir ismim Muhammed, bir ismim Ali. Bir ismim Muhammed, bir ismim Ali diyor. Ve yine işte buyrukları yazdıran kişi Şah İsmail'in ta kendisi. Yani buyruk İmam-ı Cafer-i Sadık'ın kaleminden, elinden çıktı diye bir şey yok arkadaşlar. Buyruklar on altıncı yüzyılda yazıldı ve onları yazdıran Şah İsmail'in kendisi. Yani bilimsel olarak da bunu rahat ortaya koyabiliyoruz. Gülbankları, gülbankları yazan, yani büyük bir kısmını yazan yine Şah İsmail ya da o dönemdeki kişiler. Zaten gülbanklarımız nasıl başlıyor? Yazıyorum buraya. Bir ismi Şah Allah Allah. Yani Arapçada Müslümanlar nasıl başlıyor mesela? Bir ismi lahi bir Almanca'da, Türkçe'de birebir şeyini getiremiyorum. Kusura bakmayın ama bir Almanca'da anlatırsak mit, mit değil mi? İsim, isim zaten. Lah Tanrı, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Tanrı'nın sıfatları. Müslümanların duası başladığında işte Tanrı'nın isminle, Yüce Tanrı'nın isminle tabii ki Bismillahirrahmanirrahim ve Şah İsmail kendi döneminde Şah'ın isminle Allah Allah diyor. Bismillah Allah Allah. Yani gülbenklerden tutalım, mitolojilere bakalım, buyruklara bakalım. Alevilikte ne varsa o dönemde reorganize edilmiş. Yani daha önceden vardı, değişik bir versiyonda vardı tabii. Ama o dönemden sonra İsmail onları hepsini bir İslami cilayla, bir İslami cilayla tekrardan şekillendiriyor. Bir İslami cilayla, yani daha önceden olan kırkların cemine sonradan Muhammed'i, Ali'yi katıyor. on iki imamları katıyor. Değil mi? Daha önceden insanlar güneşe, aya dua ediyorlardı. Sonradan İsmail bir, bir ay Muhammed, gün Ali'dir diye deyişleri ona göre şekillendiriyor.
Yani bizim inancımıza Şii isimleri ve terminolojisi, etiketler, ritüel değil arkadaşlar, etiketler İsmail'le birlikte on altıncı yüzyıldan sonra.